Merhabalar, bu videomuzda da Makinalı'nın hacim ayak izi grafiklerinden bahsedeceğiz. Hacim ayak izi grafikleri mum grafiklerle kıyaslandığı zaman çok daha fazla bilgi içeriyor. Mum grafiklerin içindeki bilgilerin karşılaştırılması sayesinde hacim ayak izi çalışmasının yapılabilmesini sağlıyor. Bu bir gösterim şekli, bu bir sistem değil, yanlış anlaşılmasın. Ama mum grafiklerde sınırlı sayıda işte en düşük açılış verisi, kapanış verisi, en yüksek veri, bir de hacim verisi olarak gördüğümüz beş tane veriye göre analiz yapmaktansa ne kadar işlem olmuş her fiyat seviyesinde bunu görmemizi sağlayan alıştan ve satıştan gerçekleşen işlemleri birbiriyle karşılaştırıp bir hissenin doygunluk noktasına geldiği noktaları görebilmemizi sağlayabilen bir özelliktir bu. İstediğiniz zaman aralığında yaparsanız kısa vadeli bir analiz değildir. İsterseniz kümelemeyi saatlik olarak yaparsınız, isterseniz on beş dakikalık olarak yaparsınız, isterseniz günlük olarak yaparsınız. Fiyat hareketinin nerelerde doygunluğa ulaştığını, nerelerde durabileceğini görebilmeniz için bir analiz türüdür. Bu analiz türünden de eğitimlerimizde bahsediyoruz.